Hayırlı akşamlar. Cem ben. Narsist tanısı koymuştunuz ya iki hafta önce. Dikkat ediyorum, iyiyim hocam, iyiyim. Hallettim, hepsini hallettim. Atlattım ben bu hastalığı ya. Nasılım ama Allah aşkına? Nasılım hocam? İki haftada tak diye atlattım. Ben böyleyim işte hocam. Ben atlatırım diyorsam atlatırım ya. Bu hastalığı atlatan en kral adam ben değil miyim? İki hafta diyorum bak. Ay, ya ben böyleyim işte hocam ya. Sen hey ben nasılım var ya. Oh çok... Hocam ben istesem size de gelmezdim biliyor musun? Kendim de teşhisi koyabilirdim. Siz de bir şeyler kazan istedim yani. Ama iyi oldu bu bak. Siz o teşhisi koy, ben hemen nasıl çözdüm? Ben de muhteşemim hocam ya. Şimdi ben arkamı dönüyorum, hemen karısının yanına gidiyor, aşkım aşkım. Biz yapacaktık he. Ben babamın yanında karıma aşkım diyecektim. Hey. O zaman yeni evliyim, böyle babamla karşılıklı oturuyoruz. Ben babamın korkusuna Zela'nın kalçalarını masanın altında tokatladım. Mahcup mahcup babamız duymasın diye. Fatoş geldi benim hanım. Allah dedi belanızı versin, ne yapıyorsunuz Zela'yla burada? Babama döndüm, baba dedim Zela'yı sen mi çağırdın? Yuvamı yıkma dedim. Babam dedi oğlum dedi zaten Zela'nın evindeyiz. Karıştı bayağı yani. Meğer bu ikimizi idare ediyormuş. Ereğli'deki yazlığı da babama Zela sattırmış. Fatoş avukat falan tuttu, abileri bir ton dövdü beni. Tazminat mazminat donuma kadar aldılar. Ben babama saygımdan iki hafta havlu dayadım buralarıma, öyle gezdim.
İsteğe bağlı sigorta ödeyeceğim.
Ne kadar ödeyeceksiniz beyefendi?
iki yüz. Hop bu ay ödemiyorum lan.
Ya yürü git.
Lan amcık isteğe bağlı değil mi?
Şimdiki çocuklar sabretmeyi bilmiyor. Akşam ben ağlaya ağlaya akülü araba istiyorum. Sabah babası aldı akülü arabayı. Bizim zamanımızda böyle tekerlekli arabalar vardı. Ben de o bile yoktu. Arkadaşlarımı itiyordum. Anne dedim, babama söyle dedim. Bana da araba alsın. Babam geldi bir gün, ben arkadaşları itiyorum. Niye itiyorsun sen dedi. Baba dedim araba yok. Gel benimle dedi. Bir heyecanlandım böyle. Hiç unutmam, rahmetli Mustafa amca vardı, marangoz. O yapardı. Gittik ona. Babam böyle yaptı. Mustafa Usta dedi yap bize de bir tekerlekli araba dedi. Mustafa Usta yaptı. Nedir günahımız Mustafa Usta dedi. Ben de yıllardır bu soruyu kendime soruyorum Seyfi dedi. Öpmeye başladı babamı. Öpüşmeye başladılar. Şok oldum ben. Babam rahatsız oldu sandım. Atla gidelim dedi. Tamam baba dedim. Sana demedim oğlum dedi. Mustafa amca bindi arkasına, öpüşerek gitmeye başladılar. Seni iyi itiyorum diye getirdim buraya dedi. Bizi şu bayıra kadar it, annene de söyle dedi. Daha eve gelmeyeceğim ben. Hayallerimi yaşamak istiyorum dedi. Bu Mustafa amca yuvamızı yıktı bizim. Bana hiç konuşma. O çocuğu bu bölüme sen... Alo.
Damla, babacığım ne haber? İyidir kızım. Annenle gidiyoruz. Damla, bu fazla eniştenlerle oturduk biz de, o resim bölümü hiç iyi değil diyorlar. Nur resim falan çiziyorlarmış. Siz çiziyor musunuz nur resim? Aferin kızım, çizme. O sanat değil. Kabul etmem. Aferin. Ablanlarla da konuştum, öyle sanat olmaz diyorlar. Ne çiziyorsunuz mesela siz? Sadece vazo mu? Elma çiziyorsunuz, vazo çiziyorsunuz. Doğru söyle bak. Aferin kızım benim. Param var mı? Olsun, gene yatıracağım ben. Hadi, hadi gidecek. Çizmiyorlarmış. Öğrencilik. Bizim zamanımızda hepsi senin kemiği benim diye teslim ediyorlardı. Ama o zaman öğretmen de öğretmendi be kardeşim. Bak, orta üçe gidiyorum. E para yok da fakirlik var. Gittim Ferhat abiye, kantinci. Abi dedim simit versene, yarın veririm. Siktir dedi bana. Matematikçi Tahir Hoca bir duydu mu? Bir kaptı bunu. Bundan sonra dedi bu çocuğun istediğini vereceksin. Ses yok. Döndü bana da oğlum sen de aldığına dair imza at dedi. Tamam hocam dedim. Bir sene ben o adamın sayesinde simit yedim. Kantinde denk geliyorduk. Öğretmenlere tost ısmarlıyordu. Gönlü bol adamdı ama tayinini çıkardılar ondan sonra. Çok üzüldüm. Nasıl? Gittim Ferhat abiye. Ferhat abi dedim artık simit vermezsin değil mi dedim. Olur mu lan dedi. Yazarız gene dedi. Bu çocukları bayağı şirketmiş yani. Benim adıma hesap açmışlar. Öğretmenlere tost ısmarlıyorlar. Ben de ayıp olmasın diye simit yiyorum orada. O zaman parası altı yüz lira. O imzaladıklarım da senetmiş. Babama daireyi sattırdılar. Hızır diye tutunduk. Bu çocuğu Heisenberg çıktı. Biz kimsenin adamı olmadık. Kimseye kendimizi satmadık. O arkamdan konuşan şerefsizlerle bir gün mutlaka görüşeceğiz. Günü gelince açıklayacağım. Canım annem, Allah'ım seni bize bağışladı. Bunu da atlattık be annem. Efendim? Kim aradı seni anne? Yo, ben bir şey demedim. Nasıl oldu senin baş ağrın? Ha iyi tamam. Gelme. Tamam gelme işte, git yat, Allah Allah ya. Allah kimsenin başına vermesin. Biz bir hata yaptık. Karımızı aldattık. Ortaya çıktı. Yuvamda aldı, çocukları aldı. Sen sakın karını aldatma ama, tamam mı? Gerçekten Allah kimsenin başına vermesin. Bir şeytana uyduk.
Abi zamanı geri almak ister miydin?
İstemez miydim? Ah o kelepçeli, o yakalanma anını aldatma. İsterdim.
Siktir lan. Niye oğlum? Ne istiyorsunuz oğlum siz bu milletten? Niye korkutuyorsunuz oğlum siz bu milleti? He? Bok mu var? Çok yaratıcı amına koyayım. Ağzını burnunu kırarım senin ha. İnsanları izlemekten soğutmayın. Şu hareketlere bak. Kocaman insanlarsınız be. Siktirin gidin, yazıklar olsun be. Böyle çıkın ya. Böyle çık ya. Bunu yapmakta bir şey yok şu ya. Bu ya. Ne yapmaya çalışıyorsunuz oğlum siz?